Merhaba arkadaşlar. Ee, Uno'ların kolçağıyla ilgili bir video çekmeye gereği duyduk. Kolçağımızın aparatı bu. Bunu ben yaptırıyorum. Dört tane üstte vidası var. Gelen kolçak bunun üzerine oturuyor. Bu gördüğünüz yarık yerde tabana oturuyor. Şimdi tabanda nasıl oturduğunu göstereceğim. Ben bunun montaj halini de göstereyim size. Kolçağımız bu. Aparatı kolçağın altına montajını yapıyoruz. Bu konuma geliyor. Aşağı yukarı açılır, kapanır. Sürgülü. Ayrıca torpidosu var. Dediğim gibi el frenine, emniyet kemerine engel olmuyor. İbrahim Bey içeriden çekelim abim. Aracımızın el freninin arkasında küllük var, görüyorsunuz. Küllüğün ben söktüm. Tekrar göstereyim. Şurada e, bir tane pin var. Bu vida değil arkadaşlar. Bu pin. Bunu söküyoruz. Küllüğü çıkartıyoruz. Bir tane bir tane pimi de burada var. Söktükten sonra küllüğümüzü alıyoruz. Montajlı kolçağımızı İbrahim Bey şöyle gösterelim. Bu montajlı kolçağımızı getiriyoruz. Bakın el freninin arka tarafı. Küllüğün ön deliği. Gördüğünüz yarık bölgeyi küllüğün ön deliğine denk getiriyoruz. Bu şekilde. Montajını yaptıktan sonra İbrahim Bey bu tarafa gelelim. Kolçağımızın montajını yaptık. Vidalarını tutturduk. Vidaları da şu gördüğünüz vidadan sekiz lokma başlı akıllı vida. Küllüğümüzü tekrar getiriyoruz montajdan sonra. Eski deliklerine üzeri montajını yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet pratik ve kolay bir şekilde kolçağımızı montaj yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.